Açılanı şöyle birleştirseydiniz ya. Açıldı.
Biz beğenmiyoruz yalnız ya.
Ay var ya, nasıl canım çekti var ya. Şöyle ekmek
Yağı mı?
Akay bak bakayım.
Ay yağı banacak.
Niye?
Jack.
Evet ya tamam da zararlı yağ yani.
Ay içiver. Ya işte görüyorsunuz yani. Damarlarını görmüyoruz yani. <laughs> Dışında sorun yok, damarlarını görmüyoruz.
Ama yağın sonuçta belli olur.
Tabii.
Mangala zoom gireyim bari.
Var.
Bunları nasıl yapalım? Ekmekleri bölelim mi sonra?
Sait uyumamış mı aslında?
Sor bakalım gece vardiyasında mıymış? He, kim çalıştı desene. Evet, evet. Bir gerçeği daha ortaya çıkardık.
Hemen doğruyoruz. Ne be ne?
İşte bir sağlık skandalı. Sait kalk.
Ya nereye doğru?
Ana video mu?
He, YouTube'a koyacağız.
Rezil ol.
Çekmeyin kardeşim, çekmeyin.
Kardeşim patron yok.
Böyle yapma.
Güzel çık kız. <laughs> Bak bak güzel çık kameraya. Allah iyiliğini versin.
İş yaparmış gibi yap Gamze.
Bak orada video var.
Ben iş yaptırıyorum.
Güzel çık.
Arabamda çekeyim bari.
Arabaya da çek.
Buyur.
Ekmeğin arasına mı koyacağız?
Ya ben ekmek arası yerim de sizi bilmiyorum.
Dilim yapmayın, Dilim yapmayın.
Ay uğraşılır mı kız
Dilim yapma çünkü dilim çok yersin. Öteki türlü hemen doyar. İnsan karnı.
Ne kadar keselim peki?
O, tam ortadan canım ya.
Ekmekleri düşürken çektim.
Çektim tabi. Sağlık skandalı. Uğur Dündar'a vereceğim bunu.
Böl ya böl.
Bu ekmekleri sen yiyeceksin yalnız.
Fark et.
İnsan dengesi 4 kişi yapıyor falan yapıyor.
O ikinci bölümde miydi? Çünkü ikinci bölümde birazcık şey yaptım ben. Uyukladım falan böyle. Şey, hani küçük Emrah'ı yapıyor Harry Potter.
Ya hiç mi görmedin abiler?
Ya onlar sıcak.
Abi bu ekmekleri bölerek mi aldınız?
Yumuşak diye aldık.
Sen pişmiş mi diye de bakar.
Dur bak sağ solu çekeceğim bir şey.
Yapışık.
Ekmek yapışık nemli gibi. Yapışık ve pişmemiş.
Ya ye be.
Pişmemiş ya Allah aşkına.
Hayır be.
Yumuşak ekmek bence normal yani.
Biz niye garipseriz? Bizde mi o normal?
Sen benim ekmeğimi Vardı ya.
Ekmek pişmiş mi?
Evet. Kamuoyuna gösterelim.
Bu ekmek pişmemiş.
Ay Gayet güzel baksana.
Ya ben...
Onu, o zaman o yesin onu.
Güzel canım. Bu güzel. Şunlar diyoruz be.
Oğlum beni de çek lan.
Şunlar şunlar o güzel. O zaten güzel olanlar.
Var lan. Al.
Onları da düşürdük.
Çekiyor.
Öyle bir şey olmadı canım.
Yok, gezerken çek oğlum, direkt çekme.
Hayaliydi o. Hani düşerse ne yaparız falan diye.
Diye biz ekonomist olarak <laughs> zaten yeter bu
He. Evet biliyorum. Öyle.
Hadi ya.
kadar. İçlerini açacağız şimdi.
Hazırlayın hemen kızlar. Hemen serin şunları.
Onu niye seriyoruz?
Niye oğlum? Ay bu da açlıktan gözü döndü
Şöyle tam bir mal için şöyle bir mal duruyor.
Niye herkesin önüne koyun işte.
çocuğun ya. Şöyle al aşağı.
Alır herkes.
Şu ekmeğin içine koyalım var.
Rüzgar var.
Şunu aç.
Hem daha bir paket köfte var.
Al herhal.
Herhalde yine düştü hacım bir tane.
Dur dur. Evet, bir sağlık skandalı daha.
Bundan bir şey olmaz canım.
<laughs> At onu içine.
Koy koy.
Koy koy, kimse görmeden kay.
<laughs> Ya bandır koy.
At içine.
Bir şey olmaz oğlum ondan. Ne olacak o kadar da ya? Hiçbir şey olmaz ya. Vallahi bir şey olmaz.